Bollinger Bandın üzerinde olan 6 temettü hissesi. Bu çalışmada Bollinger Bandın üzerinde olan 6 BIST temettü endeksindeki hisseye bakacağız. Hissenin hareketinde şu özellikleri arıyoruz. Üst banda yapışık gidiyor. Bant çizgisinden ayrılmadıkça tut. Pozisyonu koru. Bandın dışına taştı. Yön değiştirebilir, dikkat et. 6 Temmuz kapanışları ile Bollinger Bandın üzerinde olan temettü hisselerine bakalım. Trabzon Liman hissesinde Bollinger'in alt bandı 48,26, üst bandı ise 71,74 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 72,60 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 5 gündür Bollinger Bandın üzerinde. LDR Turizm hissesinde Bollinger'in alt bandı 66,34, üst bandı ise 107,95 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 110,00 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 5 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Akmerkez GMYO hissesinde Bollinger'in alt bandı 65,14, üst bandı ise 98,75 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 106,00 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 4 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Panora GMYO hissesinde Bollinger'in alt bandı 23,43, üst bandı ise 31,79 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 32,60 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 4 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Anadolu Efes hissesinde Bollinger'in alt bandı 59,13, üst bandı ise 79,39 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 82,85 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 3 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Osmanlı Menkul hissesinde Bollinger'in alt bandı 82,83, üst bandı ise 129,52 seviyesinde bulunuyor. Hisse son kapanışını 133,00 seviyesinden gerçekleştirdi. Bollinger Bandın üzerine çıktı. Hisse 2 gündür Bollinger Bandın üzerinde. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.